Diyarbakır bölgenin kutup yıldızı bir şehirdir. Diyarbakır mürşit yani yol gösterici bir şehirdir. Diyarbakır Zülküf ve Elyasa peygamberlerin, sahabe-i kiramın, evliyanın şehridir. Diyarbakır, Mekke, Medine, Kudüs ve Şam'ın ardından İslam coğrafyasının beşinci harem-i şerifi sayılan bir şehirdir. Şunu bilin ki eğer Diyarbakır huzurlu olursa Erbil daha huzurlu olur. Eğer Diyarbakır huzurlu olursa Kamışlı daha da huzurlu olur. Diyarbakır refah içinde, barış içinde olursa hem Türkiye refah, barış ve huzur içinde olur. Unutmayın, sizin sorumluluğunuz büyük. Bu yeni süreçte Diyarbakır'ın hakem olmasını, mürşid olmasını, sürece yol göstermesini, sürece ışık tutmasını istiyorum. Bugün sizlere sadece değerli Mesud Barzani kardeşimle gelmedim. Bugün sizlere sadece otuz yedi yılın hasretini sona erdiren Şivan Perwer'le gelmedik. Değerli sanatçı dostum, kardeşim İbrahim Tatlıses'le gelmedik. Bu çok değerli dostlarla birlikte bugün buraya büyük bir açılış törenini, büyük bir hizmet şölenini gerçekleştirmek için geldik. Bugün bu gerçekleştirdiğimiz törenle Diyarbakır'a toplamda değerli kardeşlerim yedi yüz seksen üç yedi yüz kırk milyon liralık yatırım kazandırıyoruz. Eski rakamla yedi yüz kırk trilyonluk yatırım kazandırıyoruz. Yarın önce Bismil'e, ardından Ergene'ye geçiyor, Ergani'ye geçiyoruz. Bismil ve Ergani'de açacağımız eserlerle birlikte bir seferde Diyarbakır'a ne kazandırıyoruz biliyor musunuz? sekiz yüz seksen trilyon kazandırıyoruz. İşte şu anda üzerinde bulunduğumuz kavşak düzenlemeleri hepsi bu açılışların içinde.
Sevgili Şivan Perwer ve sevgili İbrahim Tatlıses'in tarihi düetleriyle evlenen çiftlerimizin heyecanını paylaşacağız. Akşam da değerli misafirimiz Mesud Barzani ile valilik tarafından düzenlenen yemeğe katılacak. Diyarbakır için orada projelerimizi değerlendireceğiz. Bu tarihi günün ülkemize, milletimize, tüm bölgemize hayırlı olmasını diliyorum. Irak Kürdistan Bölgesel Yönetim Başkanı değerli kardeşim Mesut Barzani'ye Erbil'den geldikleri, heyecanımızı paylaştıkları için şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Şivan Perwer'e, ülkesine, topraklarına, ana baba ocağına otuz yedi yıl sonra tekrar hoş geldin diyorum. Diyarbakır'a kazandırdığımız sekiz yüz seksen trilyon liralık eser ve hizmetlerin hayırlı olmasını diliyorum. Tüm bakanlarımıza, bakanlık mensuplarına teşekkür ediyorum. Zülküf Peygamber'in, Elyasa Peygamber'in, Diyarbakır'da metfun sahabe-i kiramın, evliyanın, evet, bütün onların hatırına Rabbim kardeşliğimizi, muhabbetimizi daim etsin diyorum.
Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Sayın Mesut Barzani'yi, Sayın Bakanlarımızı, Diyarbakır Milletvekillerimizi, Başbakanlık Müsteşarımızı, Sayın Valimizi, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanımızı sahneye davet ediyoruz.
Ya Allah! Bismillah.
Gazi köşkü çağlar hep, suları akar gider. Kırklar dağının düzü, ciğerim dağlar gider. Kırklar dağının düzü, ciğerim dağlar gider. Urfa kap, çift kapı, saray kapı, dağ kapı. İnsanlar vefalı, ah lele diyar.
Urfa kapı, çift kapı, saray kapı, dağ kapı, insanlar vefalı, ah lele Diyarbakır, insanlar vefalı, ah lele Diyarbakır.